Dağıtım yerimiz var. Buradan Yarın. Tamam.
Yeter ya. Pardon.
Abi söyledim ama ya gelmedi.
Yenisi işleri alacaklar.
Ya ben şeyi diyorum yani.
Yapmıyoruz ki. Kontrol et, ettiğimizde kişiler, sipariş verdiğimiz alan kişiler işte. Bunları bize sipariş verdiklerinde bu şekilde kutuya bakıp almıyorlar. İçinden malımızı çıkarıyorlar. Masanın üstüne döküyorlar. Bakıyorlar içinde çürüğü, çatlağı, eksiği var mı, kaygan mı? Ki bakın doğaldır bunun kayganlığı. İçinde hiçbir ma- katkı maddesi yoktur. Ne demek?
Hediye. Sıkıntı yok. Yenice haritası. VAWKİT.
Yok ben evlendim baba. <laughs> İstemiyorum çekilme.
Fabrikamız doksan beş senesinde e, özel önem taşıyan orman ürünleri kereste ticaretiyle başlamış bulunmaktayız. beş yıldır çalıştığımız kereste üretim faaliyetlerinde atık olarak değerlendiremediğimiz mamul, e, her ne kadar piyasaya sürmeye çalışmışsak da bir oyuncak yapımına başlayarak acaba e, ülkemize kazandırabilir miyiz diye aynı zamanda üretim faaliyetlerimizin içerisine on iki çeşitten daha fazla oyuncak yapımıyla beraber kazandırmış bulunuyoruz. Daha önce atık olarak sobalarda yaktığımız, kalorifer kazanlarında enerji elde ettiğimiz mamulleri daha güzel katma değer sağlayarak oyuncak yapımına sunduk. Sayısını on ikiye çıkarttığımızda elbette ki her geçen gün Daha doğrusu üç yıldan beri on iki çeşide yükselebilmişsek isek de ilerleyen günlerde de bu oyuncak sayısını çoğaltacağız. Denge oyunu oyuncak faaliyetlerimizi on iki çeşitten daha fazla olmasına rağmen biz buradan değil ürettiğimiz mamulleri burada üretip paketleyip İstanbul'da İstoç on yediye kırk adada açmış olduğumuz mağazadan pazarlıyoruz. Ve oradaki üç tane elemanımız bunları pazarlamayı yürütüyorlar. Kaldı ki bizden bugün için fabrika tesislerimizden Türkiye'nin herhangi bir yerinden telefon açarak bizden siparişle mal isteseler biz buradan gönderemiyoruz. Yalnız ve yalnız İstanbul İstoç on yediye kırk adadan sevkiyatlarımızı yapabiliyoruz. Ürünümüz tescilli, markası VAWKİT ve ayrıyeten ikinci kalitede bir dene olarak piyasaya denge oyunu olarak sürdük. JENGA yıllar önce Türkiye'de üretilmeyen denge oyunlarının bizim ülkemize getirilip pazarlandığını, neden biz Türkiye'de biz üreterek onlara satamaz mıyız düşüncesiyle denge oyunlarını VAWKİT adı altında tasdik yani tescil ettirerek piyasaya sürüyoruz ve sürdük. Ne oldu yine? Seni mi rahatsız ediyorlar?
Dur iki saattir duruyorum, aramadılar.